Dolayı teşekkür ediyorum. Bize de nasip oldu. Ben 35 yaşındayım, gencim. Nasip oldu. Böyle bir yola çıktık. Bu yolda tabii hep beraber çalışacağız. İnşallah hep beraber başaracağız. Ülkücü Hareketi Gölcük'te zaten çok iyi bir tabanı var Ülkücü Hareket'in. Ülkücü Hareketi Gölcük'te ve tüm Kocaeli'de iktidar yapacağız inşallah. Bunu
SSK Hastanesi'nde 8 yıl başhekimlik yaptım. Daha sonra da 6-7 yıldır da SEK Hastanesi'nde genel cerrah uzman olarak çalışıyorum. Şimdi biz sağlıkçıların her yerde tanıdıkları vardır. Benim Gölcük'te de burada sizlerin içinde de ameliyat ettiğim, yakınlarını ameliyat ettiğim insanlar var. Sayın basını ameliyat ettik. Şimdi ben gece gündüz demeden beni tanıyanlar çok iyi bilirler. Gece gündüz demeden sağlık konusunda herkese yardımcı olmaya çalıştım. Allah bize böyle bir meslek verdi. Biz de bunları iyi kullanmaya çalıştık. Şimdi de ülkenin genel durumu hepiniz de biliyorsunuz ki bozuk. Sosyal dağılım iyi değil. İnsanların ekonomileri iyi değil. Ülkenin ben Kürt ve Alevi bir arkadaşla okul yıllarında 4 yıl beraber kaldım. Bizim ne Kürtlerle ne Alevilerle hiçbir sorunumuz yok. Emperyalist devletlerin yerleştirdiği militan grupla bizim sorunumuz var. Ben de politika yönünde sizlere faydalı olmak için bu yola girdim. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Hepinizin huzurunda yürekten teşekkür ediyorum. Nazik davetiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Tabii Gölcük bizim siyasi hayatımızda çok önemli bir yer işgal eden güzel bir ilçemiz. Ben bu vesileyle 80 öncesinde şehit olan aziz dava arkadaşımız Akif Bekiroğlu'nu, bütün şehitlerimizi rahmetle minnetle anıyorum. Bugün Üsküdar faciasının anma günü 1 Mart olarak oradaki şehitlerimizi de ayrıca rahmetle minnetle anıyorum. Ve 17 Ağustos'ta Büyük Marmara <clears throat> depreminde hayatlarını kaybeden bütün şehitlerimizi de burada onları da minnetle ve rahmetle anıyorum. Cenab-ı Allah hepsinin mekanını cennet etsin. Ben tabii siyasette Gölcük benim için çok önemli bir yer. Allah rahmet etsin. İki dönem beraber çalıştığım 87-91 yıllar arasında il sekreterliğini yaptığım Vecdi Velit abimizi de, muhterem eşlerini de burada hepinizin huzurunda rahmetle ve minnetle anmayı bir vazife kabul ediyorum. Kendisinden siyasette çok şeyler öğrendiğimi, hemen hemen öğrendiğim her şeyi siyasette ondan öğrendiğimi burada sizlere söyleyebilirim. Çok muhterem bir insandı. Davasını bilen, yaşayan bir abimizdi. Çok bilgiliydi, çok okurdu. Çok nazikti, çok beyefendiydi, çok kültürlüydü. Anmamak onu burada mümkün değil. Eskiden 80 öncesi tabii zor yıllarda Gölcük bizim için çok önemli bir paratonerdi. Ne zaman sıkışsak biz Gölcük'e elimizi uzatırdık. Gölcük Ülkücü Hareket'in kalesiydi. Hakikaten öyle. İzmit zordu, Gebze zordu. Kocaeli'nde sol, biliyorsunuz 16-17 Haziran olayları Seramik'te başladı. Deniz Gezmiş ve arkadaşlarının yuvalandığı bir yerdi. O zor günlerde her zaman başımız sıkıştığında Gölcük bize yetişirdi, imdadımıza yetişirdi. Onun için ben burada bugüne kadar Gölcük'te mücadele etmiş, bu davaya bayraktarlık yapmış, emek vermiş, alın teri dökmüş, çoluğunun çocuğunun nafakasını harcamış, ebediyete intikal edenleri rahmetle minnetle anıyorum. Halen sağ olanlara da uzun ömürler diliyorum. Allah hepinizden razı olsun. Ayrıca Gölcük tabii dediğim gibi hareketin kalesi bir yer. Başbuğumuzun en çok geldiği yerlerden bir tanesi burasıdır. Hepiniz hatırlarsınız. Ben 93 veya 94 mahalli seçimler öncesi yine buraya başbuğumuz gelmişti. İl başkanıydım o zaman. Burada bir mitingimiz vardı. O zaman tabii deprem olmamıştı aşağıda meydanda. Başbuğumuzu arabada ışıklarla indirdik. Kalabalık ama. Muhteşem bir gün o gün Gölcük'te. Yürüyoruz. Tam şeye geldik, ortaya geldik. Az ileri bu binanın önüne durdu. Başbuğumuz Allah rahmet etsin. Dedi Kemal evladım hala yürüyecek miyiz dedi. Dedim efendim teşkilatın talimatı meydana kadar yürümek. Tabii başbuğumuz cennet mekan Allah rahmet etsin. Hem şeyde kireçlenme vardı, yürümekte bazen zorlanıyordu. Bir de güvenlik açısından pek yürümek istemezdi. Ama dedim efendim teşkilatın emridir, teşkilatın talimatıdır. Aşağı kadar yürüyeceğiz. Aşağı kadar da yürüdük yani. Onu da burada anlatmaktan geçemeyeceğim. Gölcük hakikaten bizim güzel bir yerimiz, güzel bir bağı.
Evet.
Sayın Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli ile beraber geldik Gölcük'e girdik donanmanın oradan yürüyerek ta her tarafı gezdik. O günü hatırlamak bile istemiyorum.
O binaların içerisinden insan sesleri, Kavaklı'ya doğru her yer yerle bir olmuş. O büyük günde kimsenin, devlet adamının buralarda dolaşması mümkün değil. Ama bizim başbakan yardımcımız geldi, teşkilatlarımıza beraber burada dolaştı. Çok büyük darbe yedi tabii Gölcük depremin ana üssü. Ben burada arkadaşlarıma, teşkilatlarıma, hepinizin huzurunda yürekten teşekkür ediyorum. Bu yaralar kolay sarılmadı. Bu yaraları siz sardınız. Büyük devletimiz sardı. 57. Cumhuriyet Hükümeti sardı. Doktor Devlet Bahçeli ve arkadaşları sardı. Bayındırlık Bakanımız Koray Aydın destan yazdı buralarda. Bunları inkar edemeyiz. Öyle değil mi? Hakkını teslim edeceğiz. 17 Ağustos Marmara depremi Türk devletine 20 milyar dolara mal oldu. İnsanımız, 20 bin insanımız hayatını kaybetti. Yaralananlar, sakat kalanlar. Canım sizde. Uyduruyorsunuz, hayalcisiniz, böyle şey olmaz, bunlar sokakta dolaşamaz demediler mi? Döndüler bize ne dediler? Çok sıkıştırınca niye asmadınız? Yakaladınız asmadınız demediler mi? Geldiğimiz noktaya bakar mısınız? <clears throat> Şimdi Öcalan'ın ne zaman cezaevinden önce ev hapsine, sonra kuracakları bilmem neyin başına geleceği hep beraber bekliyoruz. Öyle değil. Çıkarsa çıksın canım. Ankara'nın adresini verelim gitsin canım, ne var yani? Şimdi şurada soruyorum. Şurası en güzel cadde. Burada kiralar çok yüksektir. Burada dükkan olan var mı bilmiyorum. Yoktur ülkücülerin dükkanları. Ama dükkan olan birisine gidecek şimdi. 20 milyar kira veren bir yere gitsek. Şuradan bana 1 metrekare yer ver desek verir mi? Verir mi? Kafamızı kırar. Polisi çağırır, savcıyı çağırır, hakimi çağırır. Anamızı ağlatır. Varsa gücü mücadele eder. Vatan toprağını vermek kolay mı beyler? Böyle bakıyoruz bu meseleye. Mesele Ahmet, Mehmet, Kemal meselesi değil. Mesele ciddi bir meseledir. Ben burada sizlere fikir alışverişinde bulunmak istedim. Siz zaten benim bildiklerimin 10 katını, 20